Kış geldi. En iyi ilaç paça ve kelle. Paçamızı ısıttık. Bak. Var ya bu. Of. Görüyor musun? Şifa bu, şifa. İçinde sadece ayak ve yanak var. Başka hiçbir şey yok. Bu paça beyinsiz olmaz. <laughs> Beyin bedava. Kolajeni görüyor musun ya? Şuna bak. Bak bak bak, kolajene bak. Of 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 of. Yapıştırıcı dört yüz dört. Acısız olmaz. Bir de hemen dükkan önündeki turunçtan aldık. Turunç da sulu ha bu sene. Ağzım sulandı ya. Önce beyni ekmeğin arasına koyduk. Üzerine paça. Pembe soğan. Kış aylarında hastalıklardan korunmak istiyorsak adres belli. Söğüşçü Arabın yerine geleceğiz. Hasta olmayacağız.